Selamlar değerli izleyenler. İndirim durağına hoş geldiniz. A yüz bir marketler yirmi yedi Nisan üç Mayıs tarihleri arasında geçerli olacak haftanın indirimli ürünleri kataloğunu yayınladı. Tüm indirimleri birlikte inceleyeceğiz. Bu ve benzeri indirim haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Lipton kırk sekizli demlik poşet çaylar Earl Grey ve Yellow Label yetmiş üç elliden elli üç lira elli kuruşa iniyor. Torku dana kasap sucuk dört yüz gram yüz yetmiş dokuz liradan indirimli fiyatı yüz kırk dokuz liraya iniyor. Bir şah yarım yağlı yoğurt da indirimde iki kilogram indirimli fiyatı elli iki lira olacak. Ahir klasik beyaz peynir altı yüz gram yüz otuz dokuz liradan yüz yirmi beş liraya iniyor fiyatı. Tarabya dilimli tost peyniri üç yüz elli gramlık paketinde altmış dokuz doksan indirimli fiyatı olacak. Oylum'dan gofret çeşitleri dört yüz elli gram vanilyalı ve çikolatalı yirmi dokuz doksan fiyatları bulunmakta. Eti çikolatalı gofret çeşitleri otuz dört gram indirimli fiyatları beş lira. Marmara Birlik'ten kuru sele siyah zeytin üç X small sekiz yüz gram indirimli fiyatı yüz yirmi beş lira olacak. Balparmak balkovan çiçek balı dört yüz elli gram yüz otuz dokuz lira elli kuruştan yüz on dokuz lira elli kuruşa iniyor fiyatı. beş litrelik hayat su da indirimde, indirimli fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Blendax'tan şampuan çeşitleri seksen dört yetmiş beşten altmış üç lira elli kuruşa iniyor. Değerli izleyenler, tüm içeriklerimizi resmi kataloglardan sizlere ulaştırmaktayız. Siz de verdiğimiz emeklerin karşılığını alabilmemiz için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olun. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Sırada on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli indirimli ürünler var. Tat ketçap ve mayonez seti altı yüz elli gram ketçap, beş yüz yetmiş beş gram mayonez yüz otuz dört doksandan altmış dört doksana iniyor. Yine on T L ve üzeri alışverişlerinizde geçerli Papia BioCare tuvalet kağıdı üç katlı ve on ikili indirimli fiyatı yetmiş dokuz lira olacak. Değerli izleyenler, yirmi yedi Nisan üç Mayıs tarihlerinde A yüz bir raflarında olacak indirimli ürünleri hep birlikte inceledik. Lütfen kanalımıza destek olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.